Satın aldım. Oğlum ya akşam olmuş. Yeni bir araba alayım da şuradan. Yani Allah ne oluyor? Taklatıyorum, ne yapıyorum? Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car 2 oynuyoruz. Şimdi araba bizim. Allah! Ben bunu ne yapmışım? Oh. Allah, bu araba çok hızlı gidiyor ya. Kontrol edemiyorum. Neyse uçalım da. Araba çok hızlı. Bu araba çok hızlı. Allah senin. Araba canavar ha. İkinci günden arabamı özlemişsindir. Bak burada ne var? Arkadaşlar. Vay. Vay. İşte falan filan yollar var. Şimdi i8'im var falan. Hurici'den var. Arkadaşlar hazır mısınız? Supram var burada. Supra! Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün dün dün. Dün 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 dün. Bu arada arkadaşlar yeni şehirde bir hatalar var. Şu göstereyim hatta şuradan gidip. Allah senin Allah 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 kayıyorum ya. Bak arkadaşlar bakın nasıl olacak. Daha 2 dakika geçti, çok hızlı. Bakın. Bir de bu var. Yine. Her zamanki gibi. Aa! Bu araba ne ya? Hayalet. Lan bu nasıl? Nasıl yani? Hayalet ne alaka lan? Hayalet ne alaka be? <laughs> Neyse. Hemen şuradan uçalım. Oo. Bakın. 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 Nasıl drift atıyorum ha. Bakın şimdi. Dün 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 dün. Okulumuza gel. Okulumuzu yıktık. Okulumuzu yıktık ya. Neyse. Okulumuz orada. Bizim okulumuz orada. Yakınız zaten. Şöyle uçalım. Hep Supra ile gelmeyi çok seviyorum. Yani Supra ile okula gelmeyi çok seviyorum. Ama gerçek hayatta Supra'mız yok. O yüzden oyunda böyle yapıyorum işte.
İşte yani. Gidip okulumuzu ders çalışalım ha. Hemen içeriye girelim. Arkadaşlar, okulumuzun dersi Car Driving Game. Car Driving Game. Başlayalım hemen. Oğlum bu nasıl bir tekerlek ya? Bir daha yapsak şöyle nasıl olur? Öğretmen bize kızdı. Oo, taklatarak geçti. Sırada Ahmet geldi. Ahmet ne yapıyor? Lan ne yaptı? <laughs> Ahmet'e bak, nasıl yaptı lan? O arabayı ne yaptı Ahmet? Ahmet sen ne yaptın? O Ahmet benden daha önce gitti. Mehmet. O Mehmet. Bu ne lan? O Mehmet çok garip bir araba yaptı. Oğlum sığmaz ki. Aa, bir de şansını deniyor. Bu mu olmaz? Bu olur mu? Ne olur? Hadi. Oğlum ya. Yay! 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 Başladık.
Toplamamız gereken şey kepçe.
Yay! Şunu yap, şunu yap, şunu yap. Şuna. Neredesin? Şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya. Yay! İlk şeyimizi yaptık. Yay! Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Hadi dolduralım.
Tamam.
Kepçe.
Tamam, nerede? Şurada.
Pompala. Yaşasın.
Yeah! Yeah! Ne kaslı? Wow! Wow! Oha!
İyice temizleyelim. Kepçe.
Hemen bunu temizleyelim. Evet, tamamladık. Evet, ilk dersimiz bitti.
Başardık.
4 bal mı? Yay! 4 bal. Yay! 4 bal oynayacağız. Yay! Red Ball 4. Özel ürün. Oo, bu ne? Oo, neyse neyse. Arkadaşlar özür dilerim, derse devam. Yay! Devam.
5 full diyor. Tamam. 7. level zaman. Tamam. Hadi. Ah. Heh. Evet. Şuraya attı. Allah seni. Hızlı hızlı. Evet. Ben burayı anlamadım. Ama bir şansımı deneyeceğim. Şöyle atlasak mı? Anladım anladım. Dur bekle. Şu yıldız. Ama en azından yıldız aldık. Yine mi karşıma çıkacak? Aa. Ama bu çok zor. Oh. Tamam aldık. Aa. Hadi. Hayır ya, hayır hayır ya. Matematik çözeceğiz galiba. Seviye tamamla lütfen mi? Ya. Hı. Tamam. İpucu mu? Sonra bir şeyle eksik sanki derken. Aa, sanki. Bana öyle geliyor sanki. Ne yapacağız? Buraya mı götüreceğiz?
Föyyon bitti mi oğlum?
Acaba nasıl olabilir? Her şeyi tıklıyorum. Her şeyi tıklıyorum, hiçbir şey yok. Acaba böyle yapsak, böyle mi yapsak? Eksik derken. Şunu ye ye. Elmayı ye solucan. Şöyle eksik derken. Aa. Yay! En sevdiğim oyun geldi.
Tamam. Olmuşlar. Arkadaşlar doldu. Gol gol. Gol geldi. Gol. Uhu. Aa. Oh. Oh. Yeah, çözdüm. Devam edelim. Yay, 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 yay. Tap to go. Hadi ya. Yay, bunu da kazandım. Aa, ders bitti. Yuppi. Babam beni okuldan aldı. Yay. Yay. Evime götürüyor. Yay, evime götürüyor babam. Yay. Oo, babam çok çılgın bir araba sürüşü var. Şuraya park edelim. Tamam. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.